Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, benim Can. Bugün sizlerle birlikte çok güzel videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 400 tane Zula Coin kasası alacağım. Bu arada uzun zamandır video atmıyorum dediğim gibi. Yani bundan önceki videoyu attım bundan önce tabi de her neyse. Yani uzun zamandır video atmıyordum. Önceki videoyu izlemeyenler de üstteki i butonundan izleyebilir. Şimdi videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi hemen 400 tane Zula Coin kasamızı alalım. Evet dostlar, ilk 200'ümüzü aldık. Ardından diğer 200'ümüzü alıyoruz. Bu arada dostlar, bu videoyu bunun diğerinin ardına çekiyorum ancak bir tişört değiştirme düzgün bir şey olsun diye. Gördüğünüz gibi dostlar, tam 400 tane Zula Coin kasası. Bu arada gördüğünüz gibi 66K zağımız kaldı. Yani toplam 400K yakın zağımız vardı. Bu arada bunları da aynı sunucuda seri bir şekilde açıyorum. Yani benim için sunucunun falan bir önemi olmadığı için. Bakalım dostlar, 400 tane Zula Coin kasasından neler çıkaracağız. Tahminlerinizi alayım chat vallahi. Sizce neler çıkar? Güzel bir şey çıkar mı? Bu arada dostlar, bu videoda da Zula Pass çekilişimiz devam ediyor. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmak ve like atmak videoya. Son olarak da aşağıya katılıyorum yazıp linkinizi bırakmak. Bunları unutmazsanız dostlar kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Bu arada kazanmaya hak kazanıyorsunuz. O bayağı aslında güzel lan, yo. Kötü bir şey de yok. Bu arada dostlar, önceki videoda 90 level olmuştuk hatırlarsanız. İkisi bayağı iyi oldu yani. Bakalım dostlar, Zula Coin mi daha iyi yoksa bundan önce açtığımız şakacı kasası mı daha iyi? Bu arada neden buraya doğru bakarsanız derseniz de şu an orada benim webcam'im gözüküyor bir yandan. Hani kendimi görebiliyorum. Bir bakıyorum hani değişiklik bir şeyler var mı diye. Haberiniz olsun. Let's go. Bakalım bundan dostlar neler çıkacak ya. Şu ana kadar bence şakacı kasası daha iyiydi. Bu dostlar, bu kasalar aslında bence materyal kasası desinler. Çünkü materyal kasasından bunlardan daha az materyal çıktığı için. Hani bunlar daha iyi. Gördüğünüz gibi dostlar, her açtığımdan 500 materyal, 1000 materyal, 2500 materyal. Deagle'a Zula Coin. Mis. Aslında bir şey değil mi? Güzel bir şey çıkarsa şey yapabiliriz ha. Şey set, Zula Coin set. Yalnız fark ettim de hiç böyle M4, MPT'ye falan filan koymamışlar bu desenlerden. Kötü durum. Bence kötü yani dostlar. Keşke MPT'ye falan da koysalarmış da videosunu çekeydik. Gölgeye geldi. Gayet güzel. Bu arada açıkçası XP ve ZP şu an çok umurumda değil. Yani benim için şu an desen çıkması önemli. Zaten desen için bunu açtım. Yoksa dostlar ZP XP yapacak olsam Seer açardım. Çünkü dostlar Seer'den bildiğiniz gibi 16 milyon ZP çıkardık ve bir sürü ZP çıkıyor ondan. Ama en çok ZP çıkardığımız yanlış hatırlamıyorum. En iyisi Seer'di ya. Bu arada dostlar, bu bahsettiğim videolar bir ay önceki videolar. <laughs> İzleyebilirsiniz isterseniz. 250.000 XP mi? Gayet güzel. Tamam dostlar, şu an Zula Coin öne geçti. Çünkü diğerinin hiç 150.000 çıkmamıştı. Bunda daha bak hediyelerde çıktı ha. Bu arada şu an bu açtığımız ilk 200 hediyeler. Ustura Zula Coin çok iyi. Bir karambite var be. Vallahi karambite kullanacağım çünkü dostlar bu arada çok iyi çünkü tipi. Keribar'la dostlar Zula Coin'in renkleri aynımsı olduğu için böyle çok farklı durumlar açısı bence. Bence ama. Oyun içi şey taka çok güzel. Desert Eagle'a gene çok güzel. Gerçi artık aynı şeyler çıkmazsa sevinirim.
25.000 XP gayet güzel. Süper XP kasası. 2500 materyal. Süper XP kasası. Bir yıldız kasası. Bu arada sizce yıldız kasalarını bir sonraki videoda kullanayım yani bu Zula Pass için mi yoksa diğer Zula Pass'ı mı bekleyeyim? Bunları da yoruma yazmayı unutmayın. Ve dostlar ikinci çekilişimizin olduğu dakikaya gelmiş bulunmaktayız. Hemen ikinci çekilişi size söylüyorum. Dostlar Instagram'a EminCanYT yazın ve takip edin. Sonrasında bütün fotoğraflarını beğenin dostlar. Toplam 31 tane fotoğrafı olacak. Beğeniyorsunuz dostlar. Sonrasında tek yapmanız gereken DM'den katılıyorum yazacaksınız. Diyeceksiniz neden yapalım böyle bir şey. İstediğiniz 2 aylık silah vereceğim. 5 kişiye sadece ama haberiniz olsun. Yani seri bir şekilde ilk yazan 5 kardeşimize bu arada. Hani belli bir çekiliş yok. Direkt ilk yazan kardeşlerimize vereceğim. Ve Karambit'e Zula Coin desen geldi. Çok iyi. Bu arada dostlar bu videoları Allah izni kısmet ederse seri bir şekilde atacağım. Ama dediğim gibi dostlar yeni bir programa geçtim. Zaten bir önceki videoda da aynı şeyleri anlatmıştım. Yeni programa geçtim. Ve 100.000 XP çıktı, çok güzel. Bu bahsettiğim yeni programda dostlar yani diğer programa göre birazcık daha zor bir program açıkçası. Bunun için öğrenmesi birazcık zor. Yani öğrenin dostlar açıkçası, ondan sonra seri bir şekilde abanacağım ama onu öğrenene kadar her gün video atamayabilirim. Ama deneyeceğim. Haftada en az 3 video göreceksiniz. Onun sözünü verebilirim. Ama dediğim gibi yani. Bu arada 400 tane açmak biraz abartılı mı oluyor aslında ya? Sanki biraz abartıyor gibiyim ben. Bence bir tık abartıyorum. Neyse şaka bir yana seri bir şekilde abanalım. 400 tane mis. Bakın yapılmamış. Neden yapamadılar? Çünkü adamların rızası yok değil mi? <laughs> Yani benim de aslında olmuyor da işte bu zamanlarda malum geri dönüş özel böyle efsane videolarla geri dönmek istedim. Hani boş içeriklerle döneceğime böyle güzel içeriklerle dönmek açısı beni mutlu ediyor. Süper XP kasası çok güzel. 1000 materyal. 5000 materyal daha. Bu sefer yani materyal çıkınca arkadaşlar üzülüyorum ya. Çünkü gerek yok kanka yani, anlatamıyorum chat valla. Şu an bendeki materyalleri göstersem oha falan dersin. Hatta video sonu göstereceğim. Bu dostlar hemen geliyorum. Evet, buradan hemen devam ki. Bu arada kusura bakmayın, video ufak bir arayla bölündü ama hemen geri geldim. Hemen abanıyorum. Bakalım 500 materyal falan çıkıyor tekrardan. Ufak ZP'ler bunlar. 10.000 materyal. Yani dediğim gibi dostlar ihtiyaç 10.000'de gene çıkıyor. 5000 materyal. Yıldız kasası. Dostlar keşke yeni silahlar gelse veya artı 7 artı 8 gelse. Çünkü ben de deli gibi bir materyal var, artık harcamak istiyorum ama ne yazık ki her şeyi artı 6 yaptığım için yok yani yok. Ben bu arada şeye böyle neydi lan o şeyin adı, bıçağın adı? Hani dostlar bir ara geldi ya, adını unuttum bak ya, kukri değil ya, dur dur. Ona benzer bir şey bekle söyleyeceğim. Ha, Latif. Latif'i dostlar artı 6 yapmışım yani, siz düşünün. Daha markette yok ya bu silah. Gölge zor coin. Veya diyerek atıyorum her şeyi artı 6 yapma gelsin mesela Magnum falan filan.
Gerçi Magnum'a basılıyor muydu? Galiba basılıyordu ya. Yok, basılmıyordu olabilir. Matebe basılıyor, Magnum'a basılmıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Ona da bakarız dostlar. Dediğim gibi bu arada video bitimi materyallerimi göstereceğim. O yüzden sona kadar izlemeyi unutmayın. Bu arada dostlar online dersler başladı. Dersleriniz nasıl gidiyor? Açısı bana sorarsanız benim iyi gidiyor yani. Bayağı uğraşıyoruz işte. Normal okul gibi ama tabi o havayı vermiyor. Okul valla bir başkaydı açıkçası dostlar. Ben özledim valla. Açılmasın açılmasın diyenlere inat, ben özledim. Bence gerçekten okul olması gereken bir şey. Ama dostlar okul olmayınca insan sıkılıyor ya. Yani başka yapacak bir şey yok ki chat. Yok yani. Öğrencisiniz dostlar. Ders çalışmanız lazım yani sadece bence. Hani bakın ben yapmıyorum ama size öneriyorum. Çünkü birçok yaşı küçük kardeşimiz var. Ben yapmadım ama size öneriyorum. Yani özellikle dostlar ortaokul çağındaki kardeşlerimize gerçekten öneriyorum. Ortaokul temeli sağlam olursa dostlar lisede hiçbir problem çekmezsiniz. Ben şu an mesela lisedeyim ama hani birçok önceden görüp de benim hatırlamadığım şey olduğu için çok sıkıntı yaşıyorum. Siz bunu yaşamayın diye dostlar size söylüyorum ama bakın. Gerçekten bu büyük bir fedakarlık falan <laughs> diyormuşum. Sanki Marvel'ı dünyayı kurtardım ha. <laughs> Neyse. Bu sabah 38 tane yıldız kası çok güzel. Dediğim gibi dostlar bu yıldız kasalarını da bu arada bu yani bir sonraki videoda mı açalım yoksa hani sonraki pasta mı açalım? Bunu dostlar siz belirleyeceksiniz. Yani yazmayı unutmayın yorumlarda. Bu arada yorumlarda yazılan her şeyi okuyorum. O yüzden video ile ilgili görüşlerinizi ve her şeyi yorumlardan bana belirtebilirsiniz. M4 A1 Zula Coin desen çok iyi. XP kasası 20.000 XP, 10.000 XP, XP kasası 20.000 XP, 7500 XP. Vay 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 ne XP'miş. Bu arada artık level atlama olmadığı için hani sadece XP'miz artıyor. 90 level olduk ama bakalım hani şeyimiz ne olacak? Kaç milyon XP'miz olacak şu an? 43 milyon XP'ye doğru ilerliyoruz. Burada 90 level olmak da bayağı iyiydi ya vallahi chat. Artık böyle hani maksimum arma gözükeceği için güzel olacak. 2500 materyal, bir adet yıldız kasası, bir adet yıldız kasası daha. Bu dostlar bu ayın sonuna kadar gene bir za daha çekip inşallah böyle güzel bir fırsat gelir ve ben de bu güzel fırsatta size güzel bir video daha çekerim. Şu anda dostlar zağımız bu kadar yani. Ama bu ayın sonu değildi aslında. Diğer ayın başında veya bu ayın sonunda bir za daha çekeceğim, haberiniz olsun. Bir 50.000 XP daha çok iyi. Digital Zula Coin çok iyi. 2500 materyal çok iyi. 20.000 XP. Süper XP. 1000 materyal. Dostlar artık dediğim gibi materyale gerçekten ihtiyacım yok ama işte Zula'yı anlatamıyorum. Mesela bir sürü Desert Eagle'a geldim. Ya, yani o Desert Eagle'daki desenler ne yapalım chat değil mi yani? XP kasası. XP kasası daha. 2500 materyal. Usturaya Zula Coin zaten vardı. Yani dostlar bir noktadan sonra dostlar tekrar ediyor. Atıyorum mesela M4 AB geldi mi? Geldi. Bak Mehmet sen Mehmet çıktı. Pro ile Mehmetçik hiç gelmedi. Gölgeye geldi. Kelebeğe gelmedi galiba. Bak mesela kelebeğe hiç gelmedi abi. Versene kelebeğe. Karambit'e verdi. Huntsman'a verdi. Ustura'ya verdi. Şeytan. Yani dostlar birçok şeyi vermiyor ama M4 AB'de verdi, güzel. Ver hocam Mehmetçik'te Mehmetçik Pro'ya ya. Hani tamam kullanacağım ben değil de hani stok. Maksat dursun değil mi? <laughs> Böyle dostlar hani benim böyle bir hedefim var, her şeyi fulllemek. Bu arada şu anda hesabımızda bayağı sınırsız var. Zaten size göstereceğim hepsini şimdi. Bu geçenlerde dostlar şey geldi. HP'de sınırsız yapma. Ben de 3 tane daha yeni sınırsızımızı yaptım. Zaten gördüğünüz gibi HP'miz harcandı. En son 100k falan HP olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam videolarda gözüken. Mehmetçik buraya sonunda Zula Coin desen geldi. Çok iyi. Karambit'e geldi tekrardan. Bir Mehmetçiğe ver oğlum. Hadi lan gel lan. Bu dedim diye dostlar şimdi tekrardan Muhammed Ete özentisi diyenler olabilir ama bakın ben Muhammed Ete, Halil abi ve Emin abi çok izlediğim için ne yazık ki bende bunlar dilimde şey yani takılıyor arkadaşlar, size öyle anlatayım. Hani size de oluyordur ya. Atıyorum mesela bir YouTuber'ı çok izlediniz. Hani orada atıyorum mesela Ankara'da, tamam mı? Ben Ankara'da olmadığım halde Ankara şivesi çok iyi konuşabilirim. Lan kardeş ne yapıyorsun ama? Hani mesela hani. Ama ya bu böyle bir şey arkadaşlar. Gerçekten lütfen beni linçlemenizi gerçekten artık istemiyorum. Hani tamam ben onun taklidini yapıyorum. Tamam siz böyle düşünün ama yani gerçekten o bir insanı çok izleyince onun şivesine alışıyorsunuz yani onun konuşmasına. Bu arada dostlar aslında bu şive değil ağız. Yani mesela atıyorum şive dediğimiz olay Azerbaycan şivesi mesela. Hani nasıl anlatayım bilmiyorum. Zaten Türkçe gören kardeşlerimiz şu an ne demek istediğimi anladım ama Türkçe'de daha o boyuta gelmemiş kardeşlerimiz anlamadı. Bu Türkçe dedim edebiyatta gördük yanlış bir hatırlamıyorsam 9. sınıf olması lazım. Bu arada çok hızlı konuştuğumu da biliyorum ama hani rapçi bir değilim biliyorsunuz ama ben çok hızlı konuşuyorum, haberiniz olsun. Hani neden böyle konuştuğumun da bir aslında maksadı yok yani ben istemeden bu kadar hızlı konuşuyorum. Her neyse. Yani dostlar kısacası aslında mesela şive, mesela Karadeniz şivesi değil aslında o Karadeniz ağzı. İşte atıyorum Ankara ağzı, işte atıyorum Akdeniz ağzı. Bak şivesi diyor istemeden insan hani. Ama mesela şive dediğimiz olayda işte atıyorum Azerbaycan şivesi, işte atıyorum Türkmenistan şivesi, Türk şivesi. Sen anladın mı chat? Kelebe, Zula coin desen geldi ve mükemmel duruyorsun be sen. Arkadaşlar bakın orada bile bu kadar mükemmel duruyorsa oyun içi hayal edemiyorum yani gerçekten. 114 milyon ZP. Oha be. 1 XP kası. Zul ay ben şey konuşamadım bak. Şeytan da geldi gayet güzel. Bu arada dostlar 43 43 bak konuşamıyorum. Mehmetçik buraya tekrardan Zula coin geldi. 43,5 milyon ZP XP'miz oldu. Ustura Zula coin çok iyi. 20.000 XP çok iyi. 5000 materyal çok iyi. 1000 materyal. 50.000 XP bak konuşamam chat bugün ya. Ha şimdi ben chat dedim ya kesin yine Muhammed Ete özentisi yazacaklar. Allah. Bu arada dostlar videonun bu kısmına kadar izlediyseniz yorumlarda ne bileyim bir şeyler yazın da yani belli edin chat kendinizi bir hani göreyim. İleride dostlar bu dakikalar özelde güzel çekilişler yapacağım. Bakın mesela o hani özel çekilişleri daha da yapacağım. Mesela atıyorum şimdi videonun başında dedim ya Zula Pass vereceğim diye. Bunun atıyorum 10 katını yapacağım bu dakikalarda ileride. Şu anda değil ama Bu arada her türlü Zula Coin desenini çıkardık şu andan itibaren. Ve neredeyse 44 milyon ZP olacak. Chat bak 44 milyon. Hani bu gerçekten çok iyi. Bu arada dediğim gibi bugün çektiğim ikinci video bu. Açıkçası bugün çok fazla video çekmeyi düşünüyorum. Çünkü gerçekten bugün çekesim var ya. Bak Allah. Çok yanlış bir kelime kullandım. Kusura bakmayın. Bugün video çekesim var. Bak lütfen chat. Hayır hayır hayır. Onu montaj yapacaklar değil mi? Kessem mi kesmesem mi? Yok kesmeyeceğim. Hadi lan. Yapın lan montaj görelim hadi. Ama oğlum dur lan şimdi vallahi sıkıntı çıkar chat. Neyse. Hadi lan yapın montaj. Ey Zula Diriliş. Sana sesleniyorum buradan. Yap lan videoyu. <laughs> Acaba Diriliş buraya kadar izliyor mu? Çok merak ediyorum. Diriliş buraya kadar izliyorsan WhatsApp'tan bir şey yaz. Bu arada Diriliş'i tanımıyorsanız size söyleyeyim. Benim Instagram'da kardeşim olarak görebilirsiniz. Zula Diriliş yazılıyor. Gerçekten çok iyi bir kişi yani. Ben çok seviyorum kardeşimizi. Onu da takip edebilirsiniz. Bu arada tam 44 milyon XP olmuş. Mis mis. M4 abi de Zula Coin desen geldi tekrardan. Bir sürü şeyimiz oldu ama neyse. Ve yıldız kası bu arada 61 tane olmuş. Trabzon'a buradan selamlar. Trabzon videolar dostlar kısa olmuş dediniz. Evet kısa olmuş. Ben de farkındayım ama yapacak bir şeyim yok. Kelebek Zula Coin geldi tekrardan. 50.000 XP geldi. Yıldız kasası geldi ve M4 abi Zula Coin ve son kasamızdan dostlar Süper XP çıktı. Şu XP'leri de açık seri bir şekilde açmak istiyorum. Ardından dostlar videomuz bitecek. Yani açıkçası dostlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Bu tarz açılımların devam için mutlaka kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Çünkü dostlar biliyorsunuz ben son açılım bükücüyüm. Benim kanalımdan başka anca Zulatuber'larda bu kadar çok büyük açılım görürsünüz. Hani diğer birkaç kişi daha var ama hani benimkisi en büyükler. Hani başka 400 tane açan ben görmedim. Geçen bir video dostlar 600 tane kasa açtık. Hani daha ne yapalım chat. Hatta bak bu açtı, bak şimdi 400 tane video üzerine bu kasaları da açıyorum. Hani tamam biliyorum bunlar beleşe geldi ama hani sonuçta bunun normalde ben videoyu bitirebilirdim. Çünkü sonuçta videomuzun başlığı 400 tane kasa açalım ama biz burada dostlar devam edip size güzel şeyler göstermeye çalışıyoruz. Gördüğünüz gibi bir sürü XP çıkıyor videomuzda ve umarım işinize yarar. Bu arada dostlar açıkçası şöyle bir fikrim var. Ben Zula'yı artık çok fazla oynamıyorum. Zula'yı dostlar sadece turnuva haftası ve turnuva günü çok oynuyorum. Onun dışında dostlar artık yani çok girmiyorum. Sizce yeni kanal açayım mı? Diyeceksiniz ne kanalı? Bu kanal dostlar Minecraft olabilir. Onun dışında Brawl Stars olabilir. LoL olabilir. Hani dostlar o kanalda ikinci kanalım olarak böyle seri bir şekilde abanmak istiyorum. Ama destek olur musunuz dostlar? Hani bana destekleriniz önemli çünkü o kanalımda. Eğer dostlar destek olacaksanız, yani bana yardımcı olacaksanız yapmayı düşünüyorum dostlar böyle proje. Dediğim gibi dostlar eğer isterseniz yani yapabilirim. 2000 XP çok iyi. 7500 XP. Burası hep böyle düşüyorum. Bak şöyle durunca kötü oluyorum böyle. Bak şöyle durunca üf mis.
Şimdi dostlar son olarak Süper XP kasalarımız kaldı. Bu da bitsin dostlar. Yavaştan videomuzu bitireceğiz. Son kez tekrardan dostlar. Eğer video hoşunuza gittiyse kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşleriniz benim için arkadaşlar çok değerli. Gerçekten hepsini okuyorum. Yorumlara mutlaka görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Ve dostlar çekilişlerimize katılmayı da unutmayın. Böyle büyük çekilişler siz katıldıkça devam edecek. Yani dostlar şu ana kadar dostlar Zula Pass ve dediğim gibi 2 aylık silah çekilişi yapmayı planlıyorum. Onlara da katılmayı unutmayın. Dediğim gibi zaten bahsettiğim çekilişleri. Yani nasıl katılacağımı da soruyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bu şartlarımız. Bir de katılıyorum yazıyorsunuz yoruma. Ve silah çekilişi için arkadaşlar Instagram EminCan'e yazıyorsunuz. Takip ediyorsunuz. Bütün fotoğraflarını beğeniyorsunuz. Ve son olarak da dostlar DM'ine katılıyorum yazıyorsunuz. Böylece ilk 5 kardeşimize 2 aylık istediği silah veriyoruz. 500.000 XP mi? Holy shit. Harbi holy shit yani. 45 milyon XP olacak ha. Vallahi bak ya chat. İyi ki açmışız yani. Bu arada 500 bin XP bayağı sağlamdı ha vallahi. Diğer kasadan çıkmadı ha. Orada çok ha dedim. Fark ettim ha. Neyse dostlar bu arada bu ilk videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.